Eğitimhane'den herkese merhabalar. Sizler için içerik üretmeye devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimiz 10. sınıflar matematik dersi 2. dönem 1. yazılı soru çözümleri. Hemen ilk soruyla başlayalım. Sizler için orijinal çok kaliteli sorulardan oluşan bir yazılı hazırladık. Birinci soruda a kare eksi b kare eksi 4a artı 4b eşittir 15. A artı b de 5 olduğuna göre a çarpı b çarpımı kaçtır diyor bize. Şimdi şurada dikkat ettiyseniz zaten en çok kullandığımız çarpanlara ayırma yöntemlerinden biri olan iki kare farkı var. Bunu nasıl çarpanlarına ayırıyorduk? Bunları bir topluyorduk. A artı B çarpı A eksi B olarak yazıyorduk. Şuradaki ifadeyi eksi 4 parantezine alalım. Alınca A eksi B şeklinde yazarız. Eşittir 15. Şimdi iki ifadede de dikkat ederseniz gruplandırırsak A eksi B ortak çarpan. A eksi B parantezine alalım. A artı B eksi 4 eşittir 15 yazarız. Şimdi A artı B'yi 5 vermiş. Şuraya 5 yazarsak. Dolayısıyla 5'ten 4 çıktı. Burası 1 olur. Demek ki A eksi B 15'miş. Çünkü çarpımı 15 yapacak. Dikkat edin. O zaman bunları alt alta yazalım. A eksi B eşittir 15. A artı B eşittir 5. Alt alta topladık. B'ler gitti. 2A eşittir 20. A buradan 10 çıktı. Şöyle düşünün. Ne ile 10'u toplarsanız 5 yapar. Buradan da B'yi buluruz. Eksi 5'i tabii ki. B'yi de bulduk. Çarpımlarını soruyordu. A çarpı B eşittir 10 çarpı eksi 5'ten cevabımız eksi 50 olacak. Evet, güzel bir soruydu bu. Şimdi gelelim klasik olarak karşınıza gelecek böyle büyük sayılarla ilgili sorular oluyor. Karekök içinde 2010 çarpı 2018 artı 16 işleminin sonucu kaçtır? Bu tür sorularda genelde şöyle yapıyorum. Ben küçük sayıya harf veriyorum. Yani buraya A dersem bu bunun kaç fazlası? 8 fazlası. A artı 8 yazarım. Şimdi bunu buna dağıtalım. Yani karekök içinde A kare artı 8A artı 16 oldu. Bu neyin karesi? Düşünün hemen. A artı 4'ün karesi. Bir de karekökümüz vardı. Değil mi? A artı 4'ün karesi birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımı 2 katı artı ikincinin karesi yapıyorduk. Kare karekökü yok etti. Sonuç A artı 4 oldu o zaman. A neydi? 2010'du. Demek ki 2010 artı 4'ten cevabımız 2014 olacak. Geldik üçüncü soruya. X kare artı 2'nin karesi eksi 9 çarpı x kare artı 2 artı 18 ifadesini çarpanlara ayırmış biçimi aşağıdakilerden Çarpanlar biçimini soruyormuş. Şimdi aynı ifadeleri görüyoruz değil mi burada? O zaman ben buna a diyeyim bu tür sorularda. Buradan a kare eksi 9a artı 18 olarak yazdım ifadeyi. Buraya da bakıyorum, çarpanlarını ayırabilir miyim? Hemen yapalım. A, A olarak ayıralım. Şurayı da eksi 6 eksi 3 olarak ayırırsak uygun olarak çarpanlara ayırmış olduk. O zaman a eksi 6 çarpı a eksi 3 oldu benim çarpanlarım. A yerine tekrar geri dönüyorum. X kare artı 2 yazıyorum. O zaman x kare artı 2 eksi 6 çarpı x kare artı 2 eksi 3 olacaktı. Burası x kare eksi 4, şurası da x kare eksi 1 oldu. Şimdi ikisinde de 2 kare farkı var. Şurası x artı 2 çarpı x eksi 2 olarak yazılır. Şurası da x artı 1 çarpı x eksi 1 olarak çarpanlara ayrılmış olur. Evet, geldik dördüncü soruya. A ve B tam sayı olmak üzere x kare artı ax artı b bölü x kare artı 5x eksi 6 kesrin sadeleşmiş şekli x artı 3 bölü x artı 6 olduğuna göre a çarpı b kaçtır diyor bize. Şimdi şu ifadeyi bir çarpanlarına ayıralım. Şurayı x x olarak yazarız ve 6'ya eksi 1 olarak yazınca paydamız x artı 6 çarpı x eksi 1 oldu. Şimdi bu ifadenin çarpanlara ayırmış şekli payda da görüyorsunuz x artı 6 var. Demek ki şu payımız gidiyor. Yukarıda da demek ki x eksi 1 çarpanı var. O zaman yukarıda da x artı 3, yani payda x artı 3 kalması için x artı 3'ü de yazıyorum. Şunlar gitti. Bakın sadelemiş şekli çıktı. Demek ki bizim payımız şu ikisinin çarpımı. Yani x artı 3 ile x eksi 1'in çarpımı. Çarpalım bunları. X kare eksi x. 3'ü dağıtıyorum. Artı 3 x eksi 3. Toparlıyorum denklemi. Şu şekilde bazen kalemin azizliğine uğruyorum. X kare artı 2x eksi 3 oldu. Buradan a değerimiz 2, b değerimiz eksi 3 oldu. Neyi soruyordu? A çarpı b. Yani 2 çarpı eksi 3'ten cevabımız eksi 6 olacak. Evet, bu tür sorular da bu şekilde çözülür. Bazen size çok karışık geliyor. Mantığını bu şekilde kurarsanız rahatlıkla işin içinden çıkabilirsiniz. Geldik 5. soruya. Şimdi rasyonel ifadelerin sadeleştirme modeliyle ilgili bir sorumuz var. İfadesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şurada iki küp farkı var değil mi? Şurası 2'nin küpü. O zaman şöyle yazıyorduk. A artı 2 birincinin karesi eksi çarpımları 2a artı ikincinin karesi 4. Bölü. Paydaya bakalım.
Paydamız iki parantezini alırsa şurası, iki parantezinde a eksi 3 olarak yazılır. Çarpı. Şuradaki kare farkı var. Hemen rahatlıkla bunu çarpanlarına ayırabilirsiniz. Zaten a artı 3 çarpı a eksi 3 bölü. Alt tarafa geldik. A, A olarak ayırdık ve 2, 1 olarak ayırınca doğru bir çarpanlar ayrıç modeli kullanmış olduk. A artı 2 çarpı A artı 1 olarak yazdık. Şimdi zaten şurada dikkat ederseniz A artı 2'ler gitti ve A eksi 3'ler gitti. Devam ediyoruz. Şimdi şurada bir bölme işlemi var. Ters çevirip çarpacağımız için hemen paydayı paya yazıyorum. Ters çeviriyorum yani. Alt tarafı iki parantezine aldık. İki parantezinde A artı 1 bölü yukarısına bakalım. Yapacak bir şey yok. Aynen yazıyoruz. A kare eksi 2A artı 4. Şimdi gidiyor A kare eksi 2A artı 4'ler de gitti. A artı 1 de gitti. Değil mi? 2 de gitti şu 2. Kalan ne kaldı bir bakayım. A artı 3 kaldı. Başka bir şey kalmadı. Cevabımız A artı 3 yani A şıkkı oluyor. Evet, devam edelim. Geldik 6. soruya. Denkleminin köklerinden biri 1 olduğuna göre diğer kökü bulunuz. Denklemin kökü demek x demektir. Demek ki x yerine 1 yazılacak. Yazalım. X yerine 1 yazalım. 3 çarpı 1'in karesi 3 değil mi? X yerine 1 yazıyorum. 1'i içeri dağıtınca burası a eksi 1 artı 2a artı 7 eşittir 0. Toparladım, 3a yaptı burası. Sayıları toparlarsak artı 9 yapıyor. 9'u karşıya at, eksi 9. 3'e böl, eksi 3. A eksi 3 çıktı. Şimdi a yerine eksi 3 yazıyoruz. Aldım 3a, 3x kare. A yerine eksi 3 yazınca şurası eksi 4 olur. Yani eksi 4a. 4x düzeltiyorum. A yerine eksi 3 yazınca şurası eksi 6, toparlarım. Artı 1 kaldı. Artı 1 eşittir 0. Bu denklemin köklerinden biri olduğuna göre çarpanlarından biri demek ki x eksi 1. Diğer çarpanımız 10'a geldi sıra. Ya da böyle göremiyorsanız, böyle görmeniz belki zor olur. Ben görebiliyorum ama sizler için farklı bir yolla anlatayım. Şurayı çarpanlarına ayırıyoruz. 3x ve x olarak. Şurayı da çarpanlarına ayırıyoruz. Eksi 1, eksi 1 olarak. Ne yapıyorduk? Çapraz çarpıyorduk. Çarpalım. Eksi 3x, eksi x daha, eksi 4x yani ortayı veriyor. Ama karşılıklı alıyorduk. Yani karşılıklı alırsak 3x eksi 1 çarpı x eksi 1 eşittir 0. Şimdi ifadeleri 0'a eşitlersek buradan 1 bölü 3 gelir. Şu ifadeyi de 0'a eşitlersek buradan da x eşittir 1 gelir. Zaten bu kök verilmişti. Cevabımız 1 bölü 3 olacak. Geldik 7. soruya. X kare artı 5x artı 2 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Bu denklem çarpanlarına ayrılan bir denklem değil. Onun için delta'dan gitmeliyiz. Yani delta'yı nasıl buluyorduk? B kare eksi 4ac formülünü kullanıyorduk. O zaman b'miz burada 5. 5'in karesi 25. Eksi 4 çarpı a'mız 1, c'miz 2. Buradan delta eşittir 25 eksi 8'den 17.
Birinci kökü nasıl buluyorduk hatırlayalım. Eksi b artı kök delta bölü 2a formülüyle bulunurdu. O zaman buradan b yerine 5 yazınca eksi 5. Kök deltamız yani kök 17 bölü a da 1'di zaten. Birinci kökümüz bu. İkinci kökümüz zaten bunun eşleniği. Yani eksi 5 eksi sadece delta'nın işareti değişiyor. Bölü 2 olacak. Çözüm kümesini soruyordu. Çözüm kümesini de şu şekilde yazıyorsunuz. Eksi 5 eksi kök 17 bölü 2 virgül eksi 5 artı kök 17 bölü 2 olarak yazılır. Evet, şimdi gelelim 8. soruya. Denkleminin farklı iki reel kökü olduğuna göre m'nin değer aralığını bulunuz. Şimdi bir denklemin ikinci dereceden denklemin iki tane farklı reel kökü varsa delta pozitif olmalı. Yani delta büyüktür 0 olarak yazılır. Az önce söyledik, b kare eksi 4ac yapacağız. Burada b'miz eksi 1. X'in katsayısı çünkü. Eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı a'mız 3, c'miz de şurası komple c. Yani eksi 3m artı 1. Büyüktür 0 yazdık. 1 değil mi? Şurası eksi 12, eksi 12 içeri atıyorum. Eksi 12 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Artı 36m. Eksi 12 ile 1'i çarpıyorum. Eksi 12. Büyüktür 0. Burası 36m. Şu ikisini toplarsak eksi 11 yapıyor. Karşıya atıyorum. Artı 11. O zaman m büyüktür 11 bölü 36 çıkıyor mu? Evet. Buna göre m'nin değer aralığını bulunuz. Değer aralığımız 11, düzeltiyorum. Köşeli parantez olmayacak. 11 bölü 36 açık aralığından artı sonsuza olacak değer aralığı. Şimdi geldik arkadaşlar 9. soruya. Karmaşık sayılarla ilgili bir sorumuz var burada. Karmaşık sayıları veriliyor. Z1 ve Z2 birbirine eşit olduğuna göre M artı K toplamı kaçtır? Şimdi iki tane karmaşık sayı birbirine eşit ise reel kısımları birbirine, imajiner kısımları birbirine eşit olmalı. Şimdi birinci karmaşık sayının reel kısmı eksi K artı 3. Şurayı düzeltelim. Eksi K artı 3. İkinci karmaşık sayının reel kısmı olmadığı için 0'a eşitliyoruz. Buradan K eşittir 3 çıktı. Sonra imajiner kısımları yani sanal kısımları birbirine eşitliyoruz. Onlar da m artı 1 ve 4 birbirine eşitledik. M de 3 çıktı. M artı K'yı soruyordu. Zaten çok kolay bir soru. 3 artı 3 6 olacak. Şimdi zaten karmaşık sayılar konusu rahatlıkla çözebileceğiniz bir konu. Çok basit bir konu. AYT'de de bir soru geliyor. Mutlaka çok rahat, eğer konuya hakimseniz rahatlıkla çözebiliyorsunuz. Şimdi geldik diğer bir soruya. Karmaşık sayı veriliyor. Buna göre reel kısmı artı imajiner kısmı toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi geldik. Şu kök 25 5'in karesi olduğu için 5 olarak yazıyoruz. Eğer kök içindeki sayı negatif ve kök derecesi çift ise burası normalde 4 olarak çıkacak eğer pozitif olsaydı. Eğer negatif ise bunu i'li yazıyoruz. Yani 4i olarak çıkarıyoruz. İşte şu bizim reel kısmımız.
Eksi 4 de imajiner kısmımız. O zaman bunların toplamı 5 eksi 4'ten cevabımız 1 olacak. Yani A şıkkı. Evet, geldik. Kaçıncı soruya bakalım. 11. sorudayız. 11. soruda denklemin kökler toplamı çarpımı ile ilgili sorumuz var. Buradan da mutlaka karşınıza soru gelecektir. %100 gelir. Yani buradan zaten çözdüğümüz soru kalıpları ile ilgili mutlaka karşınıza soru gelecektir. Denklemin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre diyor. K sayısı kaçtır? Şimdi şurada ortak çarpanımız ikisinde de olan ne var? X1 çarpı x2 var. X1 çarpı x2 parantezine aldık. Buradan x1 gelir. Şuradan değil mi? Bir tane x1 kalır. Buradan da x2 kalır. Artı x2 eşittir 6. Şimdi kökler çarpımını nasıl buluyorduk? C bölü A ile. Toplamını ise eksi B bölü A ile buluyorduk. Eşittir 6. Şimdi burada C'miz eksi 3. Eksi 3 bölü 1. 1 yazmıyorum. A'mız 1 olduğu için. Çarpı B'miz de eksi K. Eksilisini bir daha alırsam çünkü burada da bir eksi var. Bu da K olur. Eşittir 6. Buradan eksi 3K eşittir 6'dan her tarafı eksi 3'e bölersem K'mız eksi 2 olacak. Geldik 12. soruya. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Kökleri 3x1 artı 2 ve 3x2 artı 2 olan ikinci dereceden denklemi yazınız diyor. Şimdi bir denklem için t ve ç'yi bulduktan sonra denklemi kurmak kolay. T neydi? Bunların toplamı. Yani 3x1 artı 2 ile 3x2 artı 2'yi topluyoruz. Topladık. Şunları 3 parantezine alıyorum. X1 artı x2. Sayıları da topladık 4. Şimdi kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi 3 olacak. O zaman t eşittir eksi 9 artı 4'ten t eşittir eksi 5. Ç'yi bulalım bir de. Ç de bunların çarpımı. Yani 3x1 artı 2 çarpı 3x2 artı 2. Ç'yi yapalım. Çarptık. 9x1 x2 artı 6x1 6 tane de x2 geleceği için x bunları 6 parantezine alıyorum. X1 artı x2 yazıyorum. Artı bir de 2 kere 2 4 gelecek. Şimdi ç'miz 9 çarpı kökler çarpımı c bölü a'dan eksi 2. Kökler toplamı da az önce bu söyledim zaten eksi 3 artı 4. Evet, işlemi yapalım. Şurası eksi 18, şurası eksi 18, eksi 36. Artı 4 daha eksi 32 olacak. Şimdi denklemi oluşturalım artık. Son işimiz kaldı. X kare eksi tx artı ç de yerine yazıyorduk. Yazalım. X kare. T yerine eksi 5 yazıyordum. Bir eksi de burada var. O zaman artı 5x.
Eksi 32 yazıyoruz bir de eşittir 0. Bu şekilde denklemimizi kurmuş olduk. Geldik son soruya. Çokgenlerle ilgili bir sorumuz var. Belki bazı okullar geçmiştir. Büyük ihtimalle bir tane soru gelecektir. Olmayanlar da arkadaşlar gelecek yazılıda mutlaka bu konuyla ilgili soru gelir. Şimdi geldik ABCD düzgün beşgen, AB BF'ye eşit, AD BF'ye eşit. Yani şu sarı çizgi ile şu çizgi birbirine eşitmiş. BFD 50 derece olduğuna göre diyor alfa kaç derecedir? Şimdi düzgün beşgende her açı bir kere 108 derece iç açımız, onu biliyoruz. Ve bütün köşegenler birbirine eşittir. Şimdi ne alaka? Şuna şunu bir alaka kurmamız lazım. Bu tür sorularda şu eşit olan şunla bunun ucundan hemen bir köşegen çizdim. Bu da bunlara eşit oldu. Yani bu üç çizgi birbirine eşit oldu. Şimdi düzgün beşgende açımız 108'di. Şu köşegenin kenarla ayırdığı açı 36 dereceydi. Burası da 36. Şimdi bu üçgen şöyle ikizkenar bir üçgen. Burası 50 ise burası da 50 olacak. Yazalım. Alfa artı 36 eşittir 50. Buradan alfa eşittir 14 derece oluyor arkadaşlar. Evet, yazılımızı bu şekilde bitirdik. Umarım sizler için verimli bir çalışma olmuştur. En azından tekrar etmiş olduk. Eksikleriniz var mı yok mu bunu görmüş olursunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.